Benim işim bitmek üzere. Buyurun böyle bekleyin isterseniz.
Ay yok, ben sizi hiç rahatsız etmeyeyim. Zaten benden hoşlanmıyorsunuz. Yaptığım her hareketi de yanlış anlıyorsunuz. Ben burada beklerim. Böyle iyi, sağ olun. Çiçek lafı duyunca benim tüylerim diken diken oluyor.
Size de çiçek veren çok oluyordur. Ondandır.
E geliyor tabii. Gelmez mi? Size gelmiyordur diye de ben getirmek istedim hatta. Aman bana etmesin.
Siz evliliğe karşıydınız değil mi?
Ya bir sakin olsak mı acaba öncelikle?
Sizin için hava hoş tabii.
Böylesini de hiç yememiştim. Bir değişik geldi tadı.
Ben çikolataları karışık almıştım. Siz kırmızı olandan mı yediniz?
Evet.
Onlar likörlü çünkü o yüzden tadı farklı gelmiştir.
Ne?
Ya tekrar çok özür dilerim. Bundan sonra aklınızda olsun, kırmızı olanlar likörlü.
Sağ olun. İyi ki söylediniz. Biraz geç oldu ama.
Ya o esnada siz yanımda olsaydınız ben sizden yardım isterdim. Ortada büyütecek bir şey yok.
Zaten asıl sorun o sırada benim kocamın sizin yanınızda olması. Sen karışma Abdullah Bey.
Bir dakika Apo, bir dakika. Bir ne diyecekse desin, bir dakika. Sen benim sayemde bu evde duruyorsun, farkında bile değilsin. Ben istesem bu evin hanımı olurum, hanımı.
Sen ne dedin?
Apo senden boşandığı gün evlenirim onunla.